Oğlum yok yapma bana kışkırtma kışkırtma çekme kurban.
Dayı benim arabanın yanında dur ilk önce.
Sen ya, dur da senin için.
Tamam. Şimdi long range mi zannettin bunu?
Oğlum yapma yavrum, manyak mısın?
<laughs> Bunu long range mi zannettin?
Yapma lan şunu. Yapma yavrum, yapma yapma ama.
Herkese iyi akşamlar. Bugün long range Tesla sahibi Burak Bey ile beraber performans çekiyoruz. Biraz sonra bunu bırakacağız.
Onu alacağız.
Onu alacağız. Bu sefer de onu çekeceğiz.
Tamam.
Burak Bey, seninki siyah iç koltukları.
Tabii yani benimki çok sade, fakir arabası. <laughs> Bunun kadar güzel değil. Yani şimdi bir dakika dur. Hızlanma mı yapacağım?
Yo.
Yapmayacağım ha.
Habersiz yapmak daha iyi oluyor.
Korktum ama ben de hızlanma yapacağım diye.
Habersiz daha iyi oluyor.
Ha bak 3.7 5 saniye falan diyorlar ya.
Heh. Çok fark oluyor değil mi?
Fark yok arada diyor. <laughs> Oğlum telefonum altıma kaçtı lan. Dur bekle. Uf, dayı bunlar çok farklı bir şey ya. Bu insan işi değil, yemin ederim sana. Bir bas hele.
Milletin... Abi çok <laughs> çok gidiyor musun?
Abo.
Daha bir de şöyle bir şeyimiz var. Şarjımız 67. Yani 66 tam performansda değil çünkü pist modunda değil.
66 şu anda, bir de tam performans vermiyor.
Şimdi Burak Beyciğimiz pist modu ne diye soracak kendisi.
Pist modu ne? Bende yok öyle şeyler. Bende bir standart var. Bir de sakin mod var.
He.
Spor da değil daha. Sende spor, sakin de var değil mi?
He, sakin var, drift var, yarış var.
Bir de pist modu var, drift var. Benimki 4x4. Arkadan itiş, önden itiş diye bir kavramı yok.
<laughs> Sadece 4 çarpı.
Bunda bir dakika. Nerede yapıyordun onu? Özelleştir.
Aynen bak şu an.
Arka çekiş, ön çekiş, daha arkada araba var. Arka çekiş, ön çekiş yapabiliyorsun. F30'a dönüşebiliyor bir anda.
Yarış abi. Mesela bende şey de var. Şurada sürüş sonrası soğutma var.
Evet,
Sen de onlar da yokmuş.
bende öyle bir şey yok. Bende direkt sade 1.800.000'lik araba gibi benimki. <laughs> Long range olduğunu belli etmiyor.
Bir de dışı beyaz, içi siyah.
Dışı beyaz, ha, içi siyah. Mütevazı bir aile arabası.
Mesela bak şimdi.
<laughs>
Şimdi bak.
Bak bak. İşte zengin adamın hali farklı oluyor.
Aa, nazar ettin bak. Dur bir daha yapsın.
İyi oldu sana. Sana böyle şeyler.
Gezmeye çıktık.
Evet, şimdi bizi gezdiriyor, bekle. Polo <laughs> Bence de iptal.
İptal edelim. Bence de. Yok, Polo sahibi olduğundan ne?
Yok.
Gidek.
Bence de gidelim.
Gidek long range alalım.
Bakın long range'in şarjı kaçmış.
Şarjımız kaç olmuş abi?
Ay 24 olmuş. Biraz önce yanlış gösteriyormuş.
Allah Allah.
Hı hı. 24 olmuş.
24 mi olmuş? Onlara bastığımda.
Güncellemesi de yapılmış. Ben arabada sadece korna, selektör falan var. Farklı hiçbir şey yok.
İnternetinde yok.
İnternetin gırtlak boş benimki.
Gırtlak boş mu oluyor seninki?
Benimki 1.800.000'lik gibi şu anda. Gırtlak dolu derler. Benimki gırtlak kadar boş. Başka ne var bende?
Osuruk sesi çıkartabiliyor. <laughs> Osuruk sesi, klima ayarları.
Birlikte yarıştık, kalktığımız videoyu da paylaşalım mı?
Yok, paylaşma. Boş ver.
Şeye
İlk başta ben seninle yarıştım.
Yusuf'cum arka kemerini takar mısın?
Neden?
Ötüyor da.
Kötü.
He.
Şey ilk başta yarıştık ya.
Biraz önce ötmüyordu.
He.
Ben seni geçtim zannettim. Bir bayağı bir fark attım.
He, onda sakindeydim ben.
Yanıma geldi sakin modda. Eko modda yani anlamında. Eko moddaymış. Sonradan bir farkı anladık. Güzel bir kalktık. Şu an seninki şey mi? Daha pis modda değil değil mi?
Neydi lan? Yok, pis moddan durunca alabiliyorum. Ya o çok değişik mod. O böyle çok sinir olunca var ya.
Değil. Ha, çok sinir olunca birine direkt gideceğiz ha.
ESP falan kapanınca. He. Direkt mi gideyim? Direkt mi gideyim?
Ha. Hı hı.
Öyle nasıl, bunu beğeniyor mu? Dışı yeşil.
Beğeniyorum ya. Üstüne 100 bin lira vereyim kabul ediyorsan.
Yok, yüzeye kaplama yaptırdık oğlum, nasıl şey yapıyor?
<laughs> Dayı benimki ama şey ya, plakalı TikTok'ta etiket ya.
He. He, ondan mı diyor? Biri selektör atıyor.
Tabii.
Mesela biri selektör attığı zaman şöyle oluyor.
Ha, böyle güzelce uzayabilir. Benimkinde ama bunun yarısı gibi düşünün.
Yok la, o kadar. Seninki de kötü gitmiyor da.
Kötü gitmiyor dayı ama
Aramızda kaç beygir vardı? 137 beygir mi fark vardı? Hemen.
137 belki beygir aynen 137 bin.
Aynen. Demek ki 137 beygir bayağı, gerçi bayağı fark eder.
Bayağı bir fark yapıyor canım benimki. Ya şey diye düşünüyor insan direkt diyeceğiz. Şimdi 5 saniyenin 3.7 saniyenin arasında fark yok gibi düşünüyor ya. Çok fazla fark ediyor. Mesela senin sağ koltuğuna bindiğim zaman ben böyle yapışıyorum, benimkine yapışmıyorum.
Ya yapışıyorsun da sen sürdüğün için onu.
He yapışıyorum. Ben artık alışmışım ona.
He. Evet.
Bana bir de hızı artık yetersiz geliyor benimkinin.
Bunu satalım sana.
Satak işte 100 lira, üstüne 100 kaç?
İste 500. İste 500.
Çok dedim.
<laughs> Çok dedi.
Çok dedim. Çok dedim.
Bak sana sayayım mı fazlalığını?
Sen
100 lira kaplaması.
Hı.
150 lira gelişmiş otopilotu.
Tamam.
115 bin lira pardon, 150 bin olmasın.
Aha.
200 metre. 50 lira 60 lira koltuk parası.
200 he. Söktürürüz koltukları biz.
<laughs> Değiştir.
<laughs> Değiştirik oğlum onu.
<laughs> Siyah ondan olur.
Ben siyah seviyorum zaten. Onu bu <laughs> koltukları söktürürüm mesela, geri veririm.
Ya da bir tane siyah plastik koltuk koyarsın altına.
Daha hızlı olur ama koltuğu sökersek.
Evet tabii canım, koltuğu ekranı falan sökeceğim.
Bunu koltuğu söküp bunu ben düşünemiyorum.
<laughs> Dayı koltukları söksek nasıl olur?
Bu araba biraz hafifletsek he nasıl olur he? Herhalde 3.0 3.5 olup herhalde 3'e falan düşürürüz.
Harbi lan, hiç düşünen var mıdır acaba buna?
Ondan sonra ölüm modu olur.
Bence de yapar. Bunu hiç deneyen var mıdır la acaba?
Bence yok.
Tesla'da.
Ha.
Oğlum Tesla senin benim gibi adam gençler zor biniyor ki.
He doğru, o da doğru.
Hep şeyler biniyor. Orta kesimler.
Kadınlar bu arada çok binmeye başladı ha.
He, kadınların performansla binen de var ya.
Çok biniyor. He he, performansa biniyorlar bir de ya. Ne kadar hız yapacaklar.
Abi iyi cesaret ha.
Abi iyi cesaret ya vallahi.
Vallahi spor alıp ona vermek var ya, Allah etme bir anda gaza otursa.
Bir de spora alamıyorlar bence onu.
Bence de spor.
<laughs> Almayı direkt eşleri eko moda veriyor, sakin moda. Bak bende garibanlı ne var? Sakin spor yok. Sakin standart.
Şimdi gittiğimizde çekeriz onu da.
Sevgili sakin moda aldım bilerek.
He.
<laughs> Hızlı.
Şimdi bak gitmiyor, bak kalkmadı bile, görüyor musun?
Kalkmadı. Bak.
Mesela sende sakinden ne var? Standartta sakin mi vardı?
Standart bir de sakin mod var.
Standart çok fark oynuyor mu mesela sende de?
Çok oynuyor canım.
Bende de aşırı oynuyor. Ben gaza basıyorum gitmiyor.
Sakin. Sakin de hiç seni koltuğa yapıştırmaz ama mesela standarda aldığın zaman işte seninkinin sporu gibi düşün.
Anladım.
Direkt uçuyor.
Hiç 0-100 yaptın mı?
Ben mi? Yaptım.
Kaç yaptın?
Pist modunda şarjım 80'di. 3.6'da gördüm.
3.6.
He, pist modunda.
100 olsa 3.5 falan görürsün bence.
3.5 falan görürsün ya. Pist modunda alıp işte ya asfaltın kalitesi, yolun eğimi, ne bileyim lastikler, onlar çok önemli ya.
3.3. Evet. Lastikler.
Bu sana bir şey diyeyim mi? Biraz böyle yolu iyi olmasın mesela, örnek vereyim şurada yap mesela 4 saniye çıkar.
Direkt gidelim.
Düz mü gidiyordun?
Aha. Direkt.
Yani 4 saniye falan çıkar yani.
Yani o zaman 5 saniye 4.5 falan olur her şey iyi olsa.
Yani pist moduna falan alırsa. Seninkine çok oynamaz işte.
Bende pist modu yok ki bende. <laughs> Pist modu yok.
Şimdi bunda batarya ısıtıyor ya. Örnek veriyorum sen batarya soğuk bir bataryada belki 6 saniyeye yaklaşır.
Hı.
Ama 5'in aşağısına 4.9'a düşürürsün.
Hı hı. 4.9 8.
Ama ne bileyim bunda öyle şey var ya, ısıtıyor böyle, bağırıyor ya.
Pist modu ha, ısıttığı için.
Pist modunda en son sen oraya garaja yanaşırken.
Mesela bununla diyelim bir şeye çıktın, çevre yoluna çıktın, bir 10 dakika, 5-10 dakika bastın.
Hı. Evet.
Tamam mı? Ondan sonra geldin. Ya 20 dakika bastın de. Şarjın %100'dü.
Evet.
Kaça düştü 20 dakika bassan komple?
20 dakika bastan %100 değil mi? 20 dakika dip gaz mı?
Hı. Dip gaz gibi düşün. Yani 180-200 arası komple.
180-200 arası 80-85'e düşer.
Tam 80'de geldin, şarja taktın, hızlı şarja.
Evet.
Yarım saatte doldu. O bataryayla ısınık olmuş oluyor mu?
Batarya sıcak olur tabi.
Sıcak olur değil mi? O zaman full bir denensen mesela.
Ama şöyle bir şey var. Ya o çok faydalı bir iş değil ya. Şimdi zaten bu kendi ısıtacağına kadar ısıtıyor. Ben sen dediğini anladım.
Hı hı. Tamam.
Şuradan gidiyor değil mi düz?
Bence benimkinde spor modunu aldığı zaman da ısıtıyordur illa.
Sen diyorsun ki gazlayıp geleceğiz. Geliş hızlı şarja takacağız. İyice batarya ısınacak.
Hı hı.
Mesela batarya çok ısınınca da tam performansı vermez.
Ama mesela şeyde hızlı şarjlara taktığın zaman optimum performans için batarya ısıtılıyor diyor.
Tamam onu diyor. He.
Tamam. Mesela o zaman da yani bir nevi şarjdan çıkarttığın zaman yarışa hazır hale getiriyor.
Öyle zaten bataryan sıcak oluyor. Hızlı şarjda bataryan mesela şu şimdi gidip 11 kW'dan çekeceğiz ya.
Ha işte. Hı hı.
O çok sıcak olmaz mesela bir türlü.
Mesela şu an 24'tü. Bakalım kaç olmuş. Yenileyelim. 25 olmuş. 128 kilometre. 5 saat 30 dakika diyor.
Aynen. Mesela ben bunu normale takıyorum 30-35 saat sürüyor ev prizine takınca sıfırdan 100'e.
Değil mi?
Sıfırdan 100'e bir de benim elektrik üçgen.
Bak bir tane daha ata bak bir tane daha.
Ha ata.
Bir tane daha ata geldi.
Selam olsun buradan kendine. Ata ettin piyasada ünlü oldun ha.
Tabii canım. Atanın namını daha salacağız o zaman bekle.
Soldan mı dönüyorduk?
BVD ile. DVB miydi? Seninki.
DBB la.
DVB. O mesela hep karıştırıyorum lan.
He ya. Bir ara ben de karıştırdım biliyor musun?
Ama <laughs> BVD mi falan mı yaptın?
TikTok'a yanlış şey yapmışım. BDV yazmışım plaka etiketine.
DVB. Neyse. Benim o ofis girişi de çok sıkıntılı ha. Buradan sağa dönelim.
Ofis girişinde var ya. Şuradan mıydı?
Ha. Ofis girişinde
Ofis girişine ben nasıl korktum, vurdum dedim yani. Arka teker aldı dedim.
değil mi?
He.
Bizim bak şimdi ofis girişine bak dayı full. Mesela arkada araba olmasın.
Sen çık benim arabaya da ben şarja takayım mı?
Mesela bak gel taka taka.
He. Sen çık. Videoyu kapatmayalım hiç, durdurmayalım.
Tamam. Tamam.
Yusuf dayı sen de bak dayı. Dayı var ya ben izliyorum bunu. Sıfır giriyor ya, ben dedim aha bu çamurluğu falan hep aldı götürdü dedi.
Ha, hep aldı. Dayı sıfır giriyor soldan.
Sağdan mıydı?
Soldan.
Soldan mıydı?
Aha, soldan.
Biz oraya hep sıfır giriyoruz. Şey olması lazım. O arkada araba olmuyor. O zaman sıfır girme.
Sağ.
Evet sağ.
Sağdan mıydı? Ama yerin çok sakin ha.
He işte burası çok sakin.
Kimse olmaz.
O avantajı güzel.
Aa gitmiyor la, korkutucuydum la.
Yok yok, ben onu düşündüm.
<laughs> Sakin almışsın ya.
Sakin aldım lan, ben kendimi tehlikeye atar mıyım? Peki.
Aa biri mi gelmiş oraya?
Burası da ayrı bir yer ya.
Hmm. Şuradaydın değil mi sen? Ben şurada bekliyorum. Senin araban çıkmasını bekliyorum.
Tamam, sen arabayı şarjı takacak mısın?
Hatta he takacağım, arka arka girerim. Sen çık önce.
Tamam.
Gel.
Ben çıkmama gerek yok ha, gel.
Nasıl çıkmana gerekiyor?
Sen şarjı takmayacaksın mı?
He.
Ben sen arabayı.
He.
Tamam gel tak.
Sen nasıl çıkacaksın?
Biz şimdi video çekmeye gitmeyecek miyiz?
İkiniz beraber gideceksiniz dayı, o da arabayı alacak.
İkimiz beraber değil la, senin arabayı tek çekeceğiz içeriden şu an.
Ha tamam.
Anlamadın mı?
Alo.
Bizde ek olarak Tesla yazısı da var. Mesela şöyle. Daha şunlar nasıl olmuş?
Çok geçerli.
Değil mi?
Gerçekten başarılı olmuş.
Bizim araba dıştan böyle. Şöyle bir X alayım. Performans paket. Stoplarımızı görmek isteyenler için.
Keyfiniz keyif lan.
Ya bence çekmesin aşağıda olsun çekmesin.
He?
Çok tak yapmayın.
Bir şey olmuyor ki. Meşhur ata plaka. Ünlü.
Sökmeyin dayı.
Video çekiyoruz ya.
Ne yapalım şimdi?
Aç bakalım. Sen arabaya binelim. Bununla da devam edelim. Farklılıkları göstererek.
Açak tamam.
Şarj portu kilidini açtın mı?
Şarj portununkini açalım.
Kilidini aç. Çıkarmayacak mısın sen bu arabayı?
Ya, çıkartak da ben şunu anlamadım. Şimdi canlı yayın açacağız.
He.
İkimiz beraber mi açacağız? Ne yapak?
Bundan gidelim.
Tamam.
Bunun içindeyken canını açalım.
Tamam fark etmez.
He. Sen çık dayı, biz yavaş yavaş. Ben çıkarken de seni çekeyim.
Tamam.
Burada Mercedes'inki var. 11 kW.
Cano sen şey yapsana. Oranın önünde dursana sensörlerin önünde.
He, kapatma dayı. Ne film var ne başka bir şey. <laughs> O kadar bağırıyor ya gerideyken. Söyle de benimkinin yanına dursun. Üf, maşallah ne güzel durdu. Çık çık benimkinin yanına dur da bir beraber fotoğraf alalım. Duruşlarını gösterelim. Bu tarafa, bu tarafa dön. Dayı Tesla'larda var ya, gram dönme çapı yok biliyor musun? Bak dönüşüne bak şimdi kaç manevrada dönecek buraya bak.
Gelsene.
Heh. Ne oldu?
Yazılım güncellemesinde gelmiş bak.
Ne gelmiş güncellemede?
Koltukları ısıtma yeri var ya.
He.
Aa bunu böyle yapabilir.
Aynen. Sen yanına dur da bir.
Tamam. Bir dakika.
Neyse.
Sen bir yanında dur.
Hiç manevra yok abi.
Dayı manevra yok. Hiç gram yok. Bak 3-4 manevrada dönecek şurayı.
Tamam mı?
Daha onun lastik ölçüleri biraz daha iyi. Benim lastik ölçülerim daha kötü.
Bu ne böyle?
Bununki ne? 210, 200 kaçtı? 235 falan. Benimki 275 direkt. Çok arada fark var. İkisinin de duruşu böyle. Dayı sana zahmet bir kapıyı açsana benimkinin. Şeyleri, parkları açılsın. Açılmadı mı? He? Allah Allah. Niye açmadı? Açtı. Şimdi aç. Aynen, ikisini şöyle duruşunu çekelim. Kapat kapat. Kapatmaz. Gene mi kapattı?
Ha?
Geri kapandı.
Ne?
İpnelik yapıyor.
Niye kapandı?
Şeye, parkları kapattı da benimki.
Allah Allah.
He. Dayıcım videoyu sen gel Burak, şu videoyu sen tut da ben buraya gireyim.
Ama dayı ona
Park edeyim de.
girebilir misin?
Ben mi?
Dayı şey yap.
Ben 3-4 manevrada gireceğim.
Şöyle yap.
He.
Şöyle yap. Buradan böyle gir.
Tamam, girerken çek al.
Tamam. Bak.
Şöyle yan tutacağım.
O da YouTuber ya.
Arkanda yakınlaştır çek.
Hava soğuk mu? Ne soğuk kardeşim?
<laughs> Ne soğuk kardeşim, sıcak. Bu da kafayı yemiş ya iyice.
Arka arka girmeyeyim ya.
Dayı arka arka girme bence.
Tamam ön ön.
Öyle yap tamam. Gel. Şu araya girmeye çalış.
Hangi araya?
Şuraya.
Şurayı kurtarayım.
Renault'un yanındaki.
Şurayı kurtarayım.
Zalim duruyor ya.
Ne zalim duruyor?
Araba. Gel gel biraz arkaya gel. Gel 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 gel. Tamam şimdi gir.
Geniş al gel.
Yo yo, geniş almasına gerek yok, böyle girer. Gir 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 gir, direkt gir.
Gel. Gel gel.
Gir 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 gir. Sıkıntı yok, gir gir gir.
Böyle iyi mi?
Gel gel kurtarıyor gel.
Gir gir.
Gel.
Böyle yapınca geniş oluyor dayı.
Gel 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 gel. İyi. Kurtarıyor. Gir.
06 DVB 716. Evet. Selektör atıyoruz ya. İş atıyor bize arkadaş.
Ne yatıyor?
İş atıyor.
Göster şu yazıyı.
Çek ayağını. Tesla.
Bak. Mesela bak şöyle dokunuyor. Biliyorsun değil mi bunları?
Yok ya bilmiyorum ben.
<laughs>
<laughs> Tövbe yarabbim. Bekle.
Şöyle yastıklarımızı açık kardeşim. Arkamız şey.
Yastıklar VIP.
VIP. Arkadaki oturanlar rahatsız olmasın diye.
Mesela ben çok rahat oturdum.
Değil mi?
Evet.
Altta pufur pufur bir...
Yastıklarla beraber mi?
Çok konforluydu.
Aç şimdi aç.
1 saat 10 dakika diyor dayı.
80'e mi? Zaten ben 80'e ayarlı gel.
80'e mi?
He. Ben 80'e kadar ediyorum usta.
1 saat 10. En iyisi. Ben 100'e kadar yapıyorum.
Hadi gidelim senin. Meşhur ata plakalı fenomene.
Hadi gidelim. DVB.
DVB ya.
DVB ya. Emirhan Yaman. <laughs> Akılda kalmayan mı olsun? Ben önce %100 yapamam.
Neye? %100 olursa hallederiz gel. Evet, stopları dediğimiz gibi dual motor yazısında gösterdiğimize göre. Oğlum ne güzel la bu. Çıplak ha bu.
He?
Ne güzel cama bak. Film hiç yok. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yazın sıcak olmuyor mu la bu araba? Siyah ya.
Yok dayı ya.
Allah Allah.
İyi.
Hani yaslamıyordu bu da arkayı? <laughs>
<laughs> Yaslamıyor, yaslıyor mu?
Yaslıyor ya. Daha şarjın 26 abi de. Yeter bence basma, şarjımızı bitirmeyelim.
Bence de. Sakin modu alıp namuslu namuslu gidelim.
Sende sakin yoktu, karıştırıyorum bak.
Bende sakin var.
Var mı sende? Ha, sakin standart.
Ya. Şimdi sana...
Hareket ettiremiyorsun işte. O durağan benim olmadan bak. Şimdi yaptırın. Gördün mü? Şimdi yapamadım bak.
Allah Allah.
<laughs> Abi adam her şeyin çözümünü bulmuş ya.
Oğlum o nasıl iş ya? Gıcıklık yapan mı? Aa, buraya da bir şey getirmiş.
Ne getirmiş?
Oyun getirmiş. Bir de ne özelliği? Toy Box'a ne getirmiş?
Toybox'ta bir şey yok ki. Şey geldi, ışık gösterisi. En son ışık gösterisini de gösterelim. Ay 2 dakikalık falan da var. Biz açmadık.
Allah Allah.
He, 2 dakikalık falan da gel. Vadide açarız.
Biz de karşına gelen arabaların üzerinde Tesla yazıyor.
<laughs>
Burayı geçelim.
Ama güzel olmuş.
Güzel güzel bence.
Bunda koltuk ısıtma var değil mi? <laughs>
Yok, yeni güncellemeyle gelmiş.
Allah Allah.
Oğlum ısıtmıyor lan ha.
<laughs> Isıtmıyor.
<laughs> Yok zannettim dedim, yok mu? Camları bir kapatak, koltuk ısıtma.
Camları kapatak, soğuk soğuk.
Sen koltuk ısıtmanı açayım mı?
Aç aç.
Aç dayı.
Açayım değil mi?
Ha sen arkandan da mı vardı koltuk ısıtma?
Donduk ya.
Tabii canım, yeni
Ya sen boş
Ya sen de.
özelliklerle geldi.
paket deyince ben boş sandıydım ya.
Aa.
Boştu boştu da normalde şey de yoktu.
He.
Doldurdular.
Yolu falan da gösteriyor. Ekran siyahtı.
He.
Doldurduk, yazılım falan attık biz buna.
He, anladım.
Evet. Ya kapışacak mı şimdi?
Tofaş'tan mı?
<laughs> Sakin moddaymış la, sen mi aldın? Gerçi ben aldım.
Yo ben dokunmadım, sen aldın. Şarjımız bitmesin diye aldık ya.
Dayı sen bunu mesela sakin modda nasıl alabiliyorsun? Geri elini hiç dokunmadan.
Ben orada tekerleğin şeyini ayarlayabiliyorsun. Neyi olmasını istersen.
Allah Allah.
Ona basılı tutuyorsun. Direkt yukarı kaldırıyorum ben.
Tesla cahiliyim ya.
Şimdi ben dediğim gibi ben role çok katılıyorum ya.
Hı.
O tuşun olması lazım.
Biz katılamıyoruz.
Aynen sakin.
Biz şerefsiziz biz. İşte bunlar ne var?
Estağfurullah.
Olsun.
<laughs> Tamam, yeterli bence.
Yani niye? Bence de yeter. Bu olmasa da olurmuş.
Şimdi akıllı summon özelliği var ya hani, bu şeyden çıkma.
Ne özelliği?
Summon geldi ya benim arabada, opsiyonlu şey var diye gelişmiş otopilot.
Hı.
Hani şey çıkıyor otoparkta çıkıyor, AVM otoparkında.
Hı hı.
Çıktı, yanına geldi. Birkaç kişi de vardı. Bir de tamamlanma sesi var onun.
Hı.
Kaldırdı, osturuk sesi çıkardı.
Şaka yapıyorum.
4 kişinin içinde.
Abo.
Bana bir bakıp gülüyorlar var ya.
Bir dökülüyor zor diye osurdu.
Ben <laughs> bir de şurada megafonun olduğu taraftalardı. Bir utandım, bir utandım.
Abo.
Açıklayamadım da kendimi.
Tesla havalı havalı beklerken ben zor diye osurdum.
<laughs>
O nasıl bir utanç verici bir şey ya.
Şimdi videoyu kapatalım. Şimdi farklarımız neydi usta?
Kapatalım.
Bu <laughs> değil mi?
Farklarımız benimki daha hızlı şimdi.
Seninki daha hızlı.
Tabii canım 5 saniye. Seninki daha hızlı. Arada
Aramızda 137 beygir.
aynen.
Hatta düz hesap 140 beygir fark var.
Aynen.
Senin arabada drift yarış modu falan, pist modu falan yok.
Drift özelliği yok. Benimkinde sadece olan şeyler standart var.
Sadece evet.
Standart modu, spor modu, direksiyon yumuşaklığı, sertliği, arazi yardımı, işte patinajlı kalkış var.
Spor da yok ya. Onlar var, onlar bende zaten. Ben de onu da yeni yaptın diye geldi, güncellemesin de.
Koltuklar yeni geldi. <laughs> Yeni yaptım diye geldi bir dakika. Alo. Aha vadiye gireceğim.
Kapanış yapacak bir arkadaş.
Kapanış yapalım. Dediğim gibi farklar burada. Ufak tefek. Biz performans arka çekiş yapıp F30 misali yapabiliyoruz.
Tabii canım F30 misali.
Biraz dengesiz oluyor ama elektrikli olduğu için.
Sağ sol sağ sol. Ya drift atmak isteyenler için birebir.
Yılan misal. Evet. Canı sıkılmayan onu da düşünmüşler.
Bunda tabii canım. Bunda düşünmemişler.
Çok arasında bir
Bunda ama olsa ne olmazsa ne.
buna 4 çekiş yapalım, ondan sonrası gerisi olur demişler.
O gerisi önemli değil demişler.
Evet.
İleride bir ESC kapatma tuşu getirirler. Ha. Bu size bu kadar yeter der gibi.
<laughs>
Biz giriş yapalım o zaman.
Onun gibi. Başka videodan görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Takip etmeyi unutmayalım.